Bakıyorum da yürümek için benim gitmemi bekliyorsun galiba sen.
O adam kimdi? Işık'ın babası mı?
<laughs> Ya o adam kim, bu adam kim? Sen bir kendini düşünmeye başlasın, başkalarının düşüneceğini. Ben hallederim. Şimdi bunu alacağım senden. Sen bana doğru yürüyeceksin, tamam mı?
Ya sevgilim.
Hadi başaracaksın, ben sana inanıyorum. Hadi.
Peki.
Hadi bana doğru gel bakalım. Sen nereye kadar kaçacaksın?
Sen yakalayana kadar. Biliyor musun? Hatırladım. Hani Aşk Vadisi'nin oraya gitmiştik. Orada da böyle oynamıştık. Hatırladın mı?
Hatırlamam mı? Peşinden çok koşmuştum bugün.
Evet. Ben de kaçamamıştım senden hiç. Bir şey daha hatırladım. Bir bakış. Öfkesi hiç dinmeyen bir bakışın vardı. Ama yok olmuş. Silinmiş ha?
Zümrüt, ben sana çok haksızlık ettim. Çok hata yaptım biliyorum. Ama pişmanım. Güzel güzel aşkımızı yaşamak varken ben ikimizi de yaktım. İkimiz de yandık.
Yandık. Yenilendik. Tazelendik.
Geçmiş, hatta dün bile. Hiçbir şey dert olmasın bizim için.
Oh maşallah. Nasıl da yaşama sevinciniz varmış.
Misafir kabul ediyor musunuz artık?
Tabii, buyurun.
Babaanne?
Serhat, niye anlatmadın bana?
Neyi Zümrüt?
Duymam mı sandın yoksa?
Babaanne ne anlattın sen?
Kızma hemen Azimet Hanım'a. Ben sordum, o da anlattı. Üzüldüm ama İhsan'ın annesine.
İhsan'ın annesi mi?
Evet. Başı sağ olsun. Köye yerleşmiş ha? Bence en iyisini yapmış.
Ah. Gelin hanıma geçmiş olsuna geldim. İyi gördüm. Şifaları olsun.
Sağ olun.
Babaanne, sen niye ben yokken geliyorsun buraya?
Ya ziyarete geldim, sen yoktun, ne yapayım?
Bir şey söylemedin değil mi?
Hiçbir şey demeyeceksiniz dedin. Biz de sustuk.
Mümkün olduğunca az görüşürseniz daha iyi olur. Ne olur ne olmaz.
Anladım oğlum. Sen diyorsun ki benim kapım sana yasak. Ama çok meraklıydım sanki. Senin hatırına geldim ziyarete. Hem sen beni kollayacağına o Deniz Hanım'a dikkat etsen daha iyi olur. Benden söylemesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.